Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin 23. bölüm setinden yeni bir foto geldi arkadaşlar. Ayşe'nin ekiple olan görüntülerini sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Kalp Yarası dizisi ile ilgili son haberleri kanalımdan bulabilirsiniz. Kalp Yarası dizisinin başrollerini Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin paylaşıyor. Dizi çok güzel ilerliyor. Bakalım 23. bölümde neler olacak. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın.